Şimdi.
Ana onu unuttum ben ya.
Gel otur yamacıma. <laughs> Yardım edeyim mi?
Vermek ne demek?
Bir yerde eksik
Hayır. Ne olması?
Hocam
Söyle Enes.
Gereksinimleri.
He, hepsine etkinlik. Bugün ayın 20'si, 20 Mart olmuş ya. Bugün 4 saat matematik işleyeceğiz üst üste.
Elin ayın 25'ine geliyormuş.
Evet, 25'ine geliyormuş, öğrendim. Evet, tahtadakileri bir yazalım. Sıradaki üçgenin isimlerini bulalım. Ne oldu Muhammed?
Ya öğretmenim, çeşit kenarları ayrı yazsak.
Neyi anlamadın? Şimdi VYZ ya. VY, OP nereden çıktı? Onları sil.
He.
VYZ 3.
V'ye yazacağız.
VY kenarı olur aynen. Bir de VZ kenarı olur. Bir de YZ kenarı olur. Tamam. Buraya ikizkenar bir üçgenin kenar uzunluklarını yazacaksın. Mesela KL 3 santim. Rahman geliyordu. Koşa koşa geliyordu, Rahman geliyordu. Evet.
Yaptım mı? Buraya geçeyim mi?
He? Geç geç. Aferin Ayaz. Ayaz gitsin Rahman. Burada küpün açılımını bulacaksın. Mesela şu küpün açılımı olabilir. Katladığın zaman küp oluşacak.
Hocam bu olmaz.
Oluyor mu olmuyor mu? Evet, bu olmaz mesela.
Bu da olmaz.
Kavga etmeyin.
Susun.
Tamam, güzel. Aferin Enes. Bravo. Ben yoruldum hayat. Nerede? Tamam yap. Yağ yok. Hadi teneffüse.
Hocam ben
Güzel, aferin. Ahmetciğim. Güzel olmuş. Aferin. Ne? Emoji küp istiyor musunuz? Hadi bakalım.
Hocam çok güzel.
Ya. Ya. B, G, D, G deyip durma. Ne tamam.
<laughs>
G, E, D, G.
Nereye anlamadın? Şurayı anladın mı?
Hocam. Evet.
Nereye anlamadın?
Neden buraya?
Bak ne diyor? Karelerin adlarını yazınız diyor. Verilen karelerin. D, G, F, E ya da D, E, F, G yazacaksın. Heh, şimdi buradan tersten başlayacaksın. F'den başlayarak. Maşallah, maşallah. Maşallah size ne güzel çalışıyorsunuz ya. Bugün matematik dersinde toplamda 14 tane etkinlik bitirmişiz.
Maşallah.
10, 14. 10 tane sayfa, 4 tane de küp yapmışız. Ya. Sen bu konuyu anladın mı?
Öğretmenim benimki de bitti.
D, G, F. Sessiz. D, G, F. Bak yine şu
Bize espri öğreteceğim. Hoca öyle dedi. Espri öğreteceğim.
Ahmet. Sen niye hiç susmuyorsun kızım?
Yani gitmeye yok ki.
Biz nereye gidiyoruz? Bugün nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz Bilge?
Nereye gidiyoruz Bilge bugün?
Bir tane bir şey vardı ya. Anne söyle sen.
Bir tane bir şey varmış diyor.
Hı?
Anne sen söyleyecek misin?
Merve öğretmenlere.
Hemen öğretmene de.
Kapının önüne kadar geçseydin kardeş.
Arkadaşlar Hemen öğretmene gidecek.
Arkadaşlar Merve öğretmene gidiyoruz.
Şimdi 3, 2, 1, ha, başla.
Yarın nereye gidiyoruz onu söyle Aslı.
<laughs>
Yarın nereye gidiyoruz?
Hemen Hoca.
Ha?
Yarın.
Yani bugün değil yani.
Pervin yengeye.
Yarın Memin yengeye gidiyoruz. Memin.
O da bir tane var, çocuk var bir tane. Ama ben yukarı çıktığımda ama gördük ki ondan o bir önce olsun gitmedi işte ki. O da yapmıyorum ben hiç. Niye gidecekti mesela da.
Cuma nereye gidiyoruz?
Hı?
Cuma.
Sendikanın yemeğine.
Nereye gidiyoruz?
Hala geliyor ha.
Hı. Şu an telaşlı bir anda çıktık var ya.
Mamin hocalara git.
Evet.
Cuma günü nereye gidiyoruz?
Sendikanın yemeğine gideceğiz.
Cuma günü sendika yemeği varmış.
Sendika neresi?
Öğretmenlerin olduğu bir yemek.
Bizi götürecek misiniz?
Evet.
Götürelim mi?
Artık her yere götüreceğim sizi.
Evet, evet. Ne? Ya.
Bak Merve Hoca'ya bile gidiyorsunuz yani.
Aa, ama ben ocağa götür. Pervin değil. Mavi demiyorum ya.
Merve. Merve diyor da aynı.
Mavi ocağa git.
Merve Hoca diyor.
Onu çünkü istedim ben.
Ben Mermin demiyorum, Merve diyor. Aynı şeyi söylüyoruz.
Aynı şey gibi. İstikbal'e gitmek durdu ki.
İstikbale gitsek ne olur ki diyor. Sen niye arızasın böyle? Niye normal çocuk gibi değilsin?
Yani
Ablan gibi ol mesela. Ne olur yani.
ama ablam niye?
Birazcık sadece birkaç gün. Seni böyle çok seviyoruz ama birkaç gün normal ol.
Tamam.
Özleyelim seni, tamam mı?
Tamam.
Tamam dedi.
Ben gittim sana önünde.
<laughs>
Ne? Ne dedi?
Ben
Ben de sizi özledim
Sizi özledim ne?
<laughs>
teyzem diyor.
Sen gidince Merve teyzengilde kal. Tamam mı?
Ama hayır.
Niye? Belki seversin. Olmaz mı? Bak aynı sene. <laughs>
Huyları aynı ben
Kalmayacağım. Bir daha gelirim ya.
Ne?
Bir daha gelirim babacığım.
Tamam, geri geleceğiz, merak etme sen.
Bir haber geliyor.
Bir haber gideceğiz, bir haber geleceğiz.
Bir haber.
Cumartesi ne yapacağız?
Hakikaten cumartesi ne yapacağız?
Cumartesi hiç kimseye haber vermedin. Ne yapacaksın?
Kim? Kim nereye gelecek cumartesi günü?
Vermedim çünkü duruma göre haber vereyim dedim. Yarın bir olsun da sabah karar veririm.
Anne? Kim nereye gelecek cumartesi günü?
Valla bunlara da bir yere gitme de biri gelecek de yani.
Lütfen söyle.
Söyle.
Bilmiyorum kızım, daha karar vermedim.
Şimdi gece tatlı çok güzel ama. Çok heyecanlandık şimdi.
Çok heyecanlandı şimdi.
Acaba TV ablam gelecek.
Şu aradan mı
Bilmiyorum.
Tamam.
gitsem, şeyden mi gitsem bilemedim.
Buradan Anadolu Lisesi'ni oraya çıkarır. Zaten oradan tarif ediyor baksana.
Ben de kapışabiliyorum.
Şeyden de gidebiliriz. Şu...
Şu aradan tarif etmiyor mu zaten? Buradan tarif ediyor.
Yok, buradan demiyor.
Aşağıdan mı?
Ta aşağıdan diyor.
Aşağıyı ben bilmiyorum.
Buradan da gidilir de. Şeyden gidelim biz. Normal yolumuzdan gidelim. Buradan da yol varmış.
Sen ana yola mı çıkacaksın?
Çıkmayalım mı?
Sen bilirsin.
Dümdüz gideriz ya. Sen bir geç de beni. Ben şuradan bir geçeyim şu.
Öyle bir şey olur mu baba? Düzgün konuş şu anda benimle.
Düzgün konuşayım peki.
Peki.
Aa baba, arabanın plakası RTTR 8101.
Hmm.
Nerede?
Tam tersi yani, Deutschland'mış bir de.
Bakayım. Bakayım bakayım. Bakayım.
Biraz sağa yanaşsaydın abla be. Birazcık sağa yanaşsaydın insanlar da giderdi.
Arkadaşlar, Amin Hoca daha geçtik.
Tamam.
Memin Hoca'da evler.
Bir gün Allah çok güzel çiçekler buldum işte kocaman. Evde. Anne daha büyük ki. Anne arkadaşlar.
Burası 50'ymiş.
50 mi?
Ha, 50. Burada 50 ile hiç kimsenin gittiğini görmedim ben.
Şu anda biz bir de gitmiyoruz.
Sus sus, sessiz ol. Kayıttasın.
Baba ben seni oluyor.
Işıklardan sonra daha da ileri. Ha ta bu şey. Göbeğe varınca neredeyse bu ev.
Göbek de.
Yok, Göbek değil, Anadolu
Göbek evet.
Medik medik.
Lisesi'nin orası. Oradan girseydin direkt oraya varırdı. Ara sokak. Tarif ettikleri
Daha şöyle
Ara sokakta ben
yer orası.
yapmadım.
gidemem ya.
Medik medik medik
Bir şeyden
Ara sokak dediğim hep yoğurtçuya
medik.
unutma Bilge.
gittiğimiz yol. Orayı diyorum.
Hatta şöyle yapmadım. Gömmede.
Hadi bir hayır.
Her zaman girdiğin yol aslında orası.
Gömmede.
Sus.
Gömmede.
Burayı da tercih ettiysek vardır bir hayır.
Sus.
Hatta şöyle yapmadım ya.
Emniyet kemerini taktın mı?
Gömmede.
Bilge gel bakalım.
Kimin doğum ya?
Kim olacak? Ebe mi?
Ebe, ebe.
Gel vatandaş gel, ampullere gel. Biz 40 liraya ampul alacaktık. Teşekkür ederim. Alın para.
Hadi gel ampul deneyelim.
İnşallah tasarrufludur.
Evet, inşallah tasarrufludur.
Bir ay sonra faturalar geldi.
Faturanızı getirdim ben.
Fatura ne kadar geldi acaba?
Bu ne?
Fatura ne kadar gelmiş?
1790.
1790 elektrik faturası.
1800 lira.
Sadece şu ampul yüzünden mi?
Evet. Çok para.
Çok para. Bu
Patladı.
patladı mı?
Patladı. Aa, patladı.
Aa.
Nasıl patladı? Yeni ampul almaya gidelim. Hadi çıkıt. Bu ampul patladı. Patladı. Patladı işte. Elektrik faturası da çok geldi.
Tasarruflu ampul ver çocuklara.
Bir eve girin önce.
Evet. Şu Hira ile Yağmur tasarruflu ampul kullanıyor artık.
Aa, bir ay sonra.
Evet, bir ay sonra fatura gelir. Fatura ne kadar geldi?
1360 TL.
1360. Güzel. Alkış, sarılın birbirinize, sevinin. <laughs> Önce bilinçli tüketici etkinliğini yapıyoruz. Sonrasında şey yapabiliriz. Işık kirliliği etkinliği yapabilir çocuklar. Normal şartlar altında bir babanın kızına işte toka, Barbie bebek falan alması lazım. Ama biz burada bundan alıyoruz. Şimdi bir de tepkiye bak. Şimdi iyi izleyin. Tepkiye bak. Vereceği tepkiye bak.
Artık haftanın 8'i oldu.
Bakın şimdi. Gel.
Haftanın 8'i
Gel gel bak sana ne aldım gel.
Ya ben gözlerimi kapattım. Aa! Haydi dolasın.
Ne?
Haydi dolasın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Baba bak.
Sevdin mi? Mutlu oldun mu?
Arkadaşlarım. Evet. Baba artık ablamın odamız ikimiz oldu.
Heh. Ablanın odası ikinizin odası mı oldu artık?
Evet.
Mutlu oldun mu?
Evet.
İyi günlerde kullan.
Çok güzeldi.
Ver onu yırtayım. Ah.
Artık istenebilirim.
Ondan sakın içeride oynamak yok.
Sen artık güçlü mü oldun?
İçeri gitmek yok ona.
Hadi vur bakalım şöyle bir vur bakalım şuraya. Heh. Heh. Heh.
Her yere.